Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Hac suresi yirmi dördüncü ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hudu hidayet edilmişlerdir. İle tayyibi güzeline, minel kavli sözün. Ve hudu hidayet edilmişlerdir. İle sıratı yoluna, el hamid övülmeye layık olan Allah'ın. İnnellezine keferu şüphesiz inkar edenlere ve yesuddune alıkoyanlara an sebilillahi Allah'ın yolundan vel mescidil harami Mescid-i Haram'dan ellezî cealnâhu biz onu yapmışızdır linnâsi insanlar için sevaen eşit kılman el akifi yerli fihi orada vel bad yolcu ve men kim yurid saptırmak isterse fihi orada bil, bil hadin ilhat ile bi zulmin zulüm ile nuzikhu ona tattırırız min azabin elim gayet acı veren bir azabı. Şüphesiz inkar edenlere Allah'ın yolundan yerli ve yolcu bütün insanlar için eşit kılınan Mescid-i Haram'dan alıkoyanlara ve orada zulümle yanlış yola saptırmak isteyene can yakıcı bir azap tattırırız. Ve iz bir vakit bevve'ne hazırlamıştık li İbrahim'e İbrahim'e mekane yerini elbeyti Kabe'nin elle tüşrik şirk koşma bi bana şeyen hiçbir şey ve tahhir tertemiz tut beytiye evimi li taifine dolaşanlar için vel kaimine duranlar için ve rukka ve rukka'i rükû edenler es-sucud secdeye varanlar. Ve ezzin ilan et finnasi insanlar içinde bil haccı haccı ye'tüke sana gelsinler ricalen ister yürüyerek ve ala kulli damirin ister binek üzerine ye'tine gelen min külli yolunda, yollardan feccin amik uzak yollardan. Leşhedü şahit olsunlar menafi'a bir takım menfaatlere lehum kendilerine ve yezkuru ismallahi Allah'ın ismini ansınlar fi eyyamin günlerde malumatin belirli ala ma razakahum Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği üzerinde min behimetil en'ami hayvanları kurban ederken fekülü yiyin minha onlardan ve et'imu doyurun el baise yoksulu el fakir fakiri thümmel yaktu sonra temizlensinler tefesehum kirlerini vel yufu yerine getirsinler nuzurahum adaklarını vel yettavvefu tavaf etsinler bil beyti beyti el atik atiki. Zalike emir budur ve men kim de yuazzim saygı gösterirse hurumatillahi Allah'ın yasaklarına fehuve bu hayrun mutlak hayırlıdır lehu kendisi için inde Rabbi Rabbi katında. Ve uhillet helal kılındı lekum size el en'amu bütün hayvanlar illa dışındaki ma yutle okunup bildirilenlerin aleykum size feşteni bu kaçının errisse o pislikten minel evthanim o putlardan veşteni bu kaçının kavle zur yalan sözden.
Hunefâe hanifler olun lillahi Allah için gayre müşrikine bih ona ortak koşmayan ve men kim yüşrik ortak koşarsa billahi Allah'a fekenneme sanki o harra düşmüş de mines sema gökten fetahtafuhu kaptığı et-tayru kuşların ev veya tehvi sürüklediği bihi kendisine errihu rüzgarın min fi mekanin bir yere sahik uzak. Zalik bu böyledir. Ve men kim yuazzim saygı gösterirse şairallahi Allah'ın nişanelerine fe inneha şüphesiz bu min takval kulub kalplerin takvasındandır. Lekum sizin için vardır fiha onlarda menafi'u menfaatler ila ecelin müsemme belirli bir zamana kadar. Thümme sonra mahilluha varacakları yer ilel beytil atik beyt-i atiktir. Ve likulli ümmetin her ümmet için cealne yapmışızdır menseken bir mabet liyezkurusmallahi Allah'ın ismini zikretsinler diye. Ala ma rızakahum kendilerine rızık olarak verdi min behimetil en'am hayvanlar. Fe ilahukum hepinizin ilahı ilahu vahid vahid bir tek ilahtır. Felehu ona eslimu teslim olun. Ve beşşiril muhbitin mütevazı olanları müjdele. Ellezine onlar ki izâ zükirallahu Allah anıldığı vakit vecilet titrer kulubuhum kalpleri ve sabirine sabırlıdırlar ala ma asabahum başlarına gelen vel mukimi devamlıdırlar es-salati namaza ve mimma razaknahum kendi verdiğimiz şeylerden yunfikun infak ederler. Vel büdüne kurbanlık deve ve sığırları cealnâha onları yaptık lekum sizin için min şeairillahi Allah'ın nişanelerinden. Lekum sizin için vardır fiha onlarda hayrun hayır. Fezkuru fezkuru ismallahi Allah'ın ismini anın. Aleyha üzerine savaf ayağı bağlı olup kesilirken. Feiza vecebet yere yaslandığı vakit cunubuha yanları fekülü yiyin minha onlardan ve eti'mu ve yedirin el kani'a kanaat edip vel mu'ter istemeyene de. Kezalike bu şekilde sakharnaha onları boyun eğdirdik ki lekum size leallekum teşkurun şükredesiniz diye. Len yenalallâhe Allah'a elbette ermez luhumuha etleri ve la dimauha ve kanları velakin fakat yenaluhu ona erecektir. Et takva takvanız minkum sizin. Kezalike işte böyle sakharaha onları boyun eğdirdik ki lekum size litükebbirullâhe Allah'ı tekbir ile yüceltesiniz. Ala ma hedakum size yol gösterdiğinden dolayı ve beşşiril muhsinin vazifelerini güzelce yapanları iyileri müjdele. İnnallâhe haberiniz olsun ki Allah yudafi'u savunur anillezine amenu iman edenleri. İnnallâhe çünkü Allah la yuhibbu sevmez külle her havvanin haini kefur nankörü.